Bismillahirrahmanirrahim. De ki,
De ki,
o Allah birdir.
O Allah birdir.
Allah samettir.
Allah sameddir.
Herkes ona muhtaçtır, o hiç kimseye muhtaç değildir.
Herkes ona muhtaçtır, o hiç kimseye muhtaç değildir.
Doğurmamıştır ve doğurulmamıştır.
Doğurmamıştır ve doğurulmamıştır.
Ve hiçbir şey onun dengi değildir.
Hiçbir şey onun dengi değildir.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Müşriklerle Yahudilerden bir cemaat Hazreti Peygamber'e aleyhissalatu vesselam gelerek, seni bize elçi gönderen ve kendisinden başkasına kulluk edilmemesini isteyen Allah nasıl bir şeydir?
Nasıl bir şey?
De ki, o Allah birdir.
Birdir.
Allah sameddir. Herkes ona muhtaçtır, o hiç kimseye muhtaç değildir. Doğurmamıştır ve doğurulmamıştır. Ve hiçbir şey onun dengi değildir. Halk arasında Kul huvallahu ehad suresi olarak da bilinen bu mübarek sure, Müslümanlığın temeli olan Allah'ın birliği akidesini en güzel ve en açık bir şekilde beyan eder. Ve alemlerin Rabbi Yüce Allah'ı Celle Celaluhu herkesin anlayacağı bir surette anlatır. De ki,
De ki,
o Allah birdir.
O Allah birdir.
Allah sameddir.
Allah sameddir.
Herkes ona muhtaçtır, o hiç kimseye muhtaç değildir.
Herkes ona muhtaçtır, o hiç kimseye muhtaç değildir.
Doğurmamıştır ve doğurulmamıştır.
Doğurmamıştır ve doğurulmamıştır.
Ve hiçbir şey onun dengi değildir.
Hiçbir şey onun dengi değildir.
Samet terimi Arapçada her şeyin ve herkesin kendisine kaçınılmaz bir şekilde mutlaka her manada ihtiyaç duyduğu ama kendisi hiçbir şekilde, hiçbir şeye, hiç kimseye asla ihtiyaç duymayan, her şeyin ve herkesin varoluşunun yegane ve mutlak sebebi manasını taşır.
Dolayısıyla Samet terimi yalnızca alemlerin Rabbi Yüce Allah Celle Celaluhu için geçerlidir. Yalnız onun için kullanılır. De ki,
De ki,
o Allah birdir.
o Allah birdir.
Allah Samet'tir.
Allah Samed'dir.
Herkes ona muhtaçtır, o hiç kimseye muhtaç değildir.
Herkes ona muhtaçtır, o hiç kimseye muhtaç değildir.
Doğurmamıştır ve doğurulmamıştır.
Doğurmamıştır ve doğurulmamıştır.
Ve hiçbir şey onun dengi değildir.
Hiçbir şey onun dengi değildir.
En doğrusunu bilen hiç kuşku yok ki alemlerin Rabbi Yüce Allah'tır Celle Celaluhu.